Merhaba Burağı takipçileri, ben Burak. Bugün sizlere çok üzücü bir kararla döndüm. Artık YouTube'dan ayrılıyorum. Belki ileride yıllar sonra tekrar karşılaşırız. YouTube'dan ayrılıyorum arkadaşlar. Kanalın gidişatını beğenmedim. O yüzden YouTube'dan ayrılacağım. Sizlere verdiğim sözler için ayrıca macera oyunu demiştim. Kafa Topu Online 10 bölüm olacaktı. Ondan sonra işte onun yerine gizemli demiştim. Adını söylememiştim. Şimdi söylüyorum. Agent Alice oyunun adı. Arkadaşlar, çok üzgünüm. YouTube'dan ayrılıyorum. Yani yapacak bir şey yok. İleride çok büyüyüp geleceğim sizlere. Çok büyüyeceğim. O yüzden kanalı kapatıyorum. Söz verdiğim için sizlerden özür diliyorum. Çok zor ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.